31 Mart seçimlerinde 521 oy farkıyla biz seçimleri kazanmamıza rağmen AKP ve AKP'ye yakın kişiler tarafından sandıklarımız yakıldı. Sandık görevlilerimiz darp edildi. Yani kısacası AKP tarafından gençlik merkezinde terör estirildi. Seçimlerin iptal edilmesinden sonra zaten de halk gerekli olan tepkiyi gösterdi. 2 Haziran'a kadar da halk AKP ve adaylarına karşı gerekli olan tepkilerini gösterdi. Halkın iradesini gasp eden AKP zihniyetine karşı sandıkta büyük bir zafer elde ettik. 521 olan da oy farkını 6 kattan fazla artırarak seçmen iradesinin müdahaleyle giderilemeyeceği, seçmen iradesine müdahale edildiği zaman seçmenin, halkın gerekli tepki göstereceğini AKP dahi anladı. 40 yılı aşkın süredir iktidar partisi tarafından da Hilvan ilçesi yönetiliyor. İktidar partilerinin tamamı, sadece AKP değil, önceki dönemlerdeki iktidar partileri de Hilvan özelinde aynı siyaseti uyguladı. Hilvan üzerinde tabiri caizse bir ambargo vardı. İşsizlik, yoksulluk, açlık, sefaletle terbiye edilmeye çalışılan bir Hilvan vardı. Hilvan'da yatırımların önü engelleniyordu, göçün önü açılıyordu, açlık ve sefaletle terbiye edilmeye çalışıyordu. Ve bu mevcut siyasi iktidar ve önceki siyasi iktidarın seçim malzemesi olarak kullanılıyordu. İşkur üzerinden, iş vaadiyle ya da bir kamyon mücür, parke taşıyla halkın da oyları satın alınmaya çalışıyordu. 2 Haziran'da zaten de halk bunu kabul etmediğini, hizmet istediğini, yatırım istediğini, istihdamı istediğini açıkça belirtti. Sandıkta da iradesini bu şekilde gösterdi. 2 Haziran seçimlerinden sonra biz zaten gerekli çalışmalarımıza başladık. Bugün de zaten de ilk encümen toplantımızı da aldık. Biz halka hizmet etmek için geldik. İş insanlarıyla zaten gerekli randevuları aldık. Önümüzdeki günlerde onlarla toplantılarımızı alacağız. Hilvan'a yatırım gelmesi için, iş istihdamı yaratılması için bu haliyle en azından mevsimlik göçün önüne geçeceğiz. İnsanlarımız asgari ücretin altında çalışıyor. Bu asgari ücretin altında çalışmasına da engel olacağız. Altyapı sorunlarıyla ilgili biz zaten de 2 aylık süreçte mühendis arkadaşlarla birlikte Hilvan ve kırsalda fizibilite çalışmalarını yaptık. Biz Hilvan'ı modern bir kent haline getireceğiz. Genç bir kent haline getireceğiz. Kadınların da sesinin daha fazla çıktığı, kadın temsiliyetinin fazla olduğu bir kent yaratacağız. Hilvan halkından da olumlu dönüşler alıyoruz. Bugün tebrikleri kabul ettik belediye çay bahçesinde. Halk yoğun ilgi gösterdi ve her konuda belediye gerekli olan yardımı yapacaklarını, iş istihdamı olsun, çalışma olsun, fikir olsun her konuda destek sunacaklarını söylediler.
Hilvan 1926'dan beridir kurulmuş olmasına rağmen hiçbir zaman halk tarafından bu kadar belediye sahiplenmedi. Biz belediyenin kapılarını halka açtık. Halkla belediyeyi buluşturduk. Belediyeyi de halkla buluşturduk. İlk sözümüzü tuttuk. Bundan sonra da zaten diğer çalışmalarımızı yapacağız. Sosyal ve kültürel alanda da bizim hem encümen arkadaşlarımız hem de eş başkanımız Garip Yeşil özellikle kadın boyutu ve sosyal tesislerle ilgili çalışmalarını yürütüyor. Onlarla ilgili gerekli işlemleri de yapıyorlar. En kısa sürede hem sosyal tesis hem sosyal aktivite olarak Hilvan'ı eğlenceli bir kent haline de getireceğiz, cazibeli bir kent haline de getireceğiz. Şunu açıkça belirtebilirim. Özellikle AKP paket oy çıkan köylerde dahil sadece AKP yöneticilerinin, daha doğrusu siyasi iktidarın da yöneticileri, çünkü AKP öncesindeki diğer siyasi iktidar yöneticileri de aynı şeyi yapıyordu. Sadece bireysel olarak kendi köylerine gerekli yatırımı yaptılar. Bir ya da iki tane kırsal mahallede sadece oy potansiyeli yüksektir diye büyükşehir tarafından oraya yatırım yapılmış. Diğer kırsal kesimlerin tamamında hiçbir çalışma yok. Biz bunlarla ilgili kent konseylerimizi kurmak için gerekli çalışmaları yürütüyoruz. Zaten kırsal alanda da biz fizibilite çalışmalarımızı yaptık. Kırsal kesimin büyük bir kısmında alt sorunu çözülmemiş. Kırsal kesimin büyük kısmında bırakın da altyapıyı, çöp konteyneri bile yok. Yani sadece bazı köylerde konteyner indirmişler. Yani bizim de hizmetimiz sadece çöp konteyneri indirmek olmayacak. Altyapı sorunlarını da gidereceğiz. Sosyal ve kültürel anlamda sadece belli köylerde çocuklar için sosyal alanlar kurulmuş. Biz en az 2 yıl içerisinde bütün kırsal kesimde sosyal tesisleri yapmayı düşünüyoruz. Kırsal kesimdeki vatandaşlarımız Hilvan'a gelmek zorunda kalıyor ya da Siverek, Urfa'ya gitmek zorunda kalıyor. Halı saha maçı yapmak için ya da başka aktiviteler yapmak için. Biz yerinden yöneteceğiz, yerelden yöneteceğiz ve kendimize yeteceğiz. Hem kırsal alanda hem de merkezdeki mahallelerin tamamında biz bu sosyal aktivitelerin hepsini yapacağız. Sosyal tesislerin kurulması için gerekli bütün girişimlerde de bulunacağız. Biraz önce de belirttiğim için olay sadece klasik anlamda belediyecilik değil. Olay sadece yol ve kaldırımların yapılması ya da boyanması ya da yolların sulanması değil. Bunlar klasik anlamda belediyecilik. Biz gençlerimizin daha ufkunun daha geniş olması için, önlerinin daha açık olması için spor komplekslerinin olması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bilişim merkezleri kuracağız. Kadın merkezlerini kuracağız.
Bununla ilgili birkaç tane yerimiz var. Biz beraber gittik. Özellikle Garip Başkan orada yapmış olduğu incelemede, hazırlamış olduğu raporda hem spor kompleksinde hem de kadın merkezinde sadece çalışan memurların olduğunu, hiçbir şekilde halka yayılan, halkın orada etkinlikte bulunmasını gerektiren hiçbir çalışma yürütülmediği şeklinde rapor hazırladı. Biz zaten bütün bu raporları hazırlayıp halka ilan edeceğiz. Şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla hareket edeceğiz. Her toplantıdan sonra, her bütçe görüşmelerinde biz tamamını halkımıza izah edeceğiz. Hesap soran değil de hesap veren bir belediyecilik anlayışıyla hareket edeceğiz. Bu anlamda yapacak çok işimiz var. Çünkü 1926'dan beridir, yılından beri itibaridir. Sadece küçük çaplı bir iki tane hizmet getirilmiş buraya. O da 70'li yıllardan kalma tesisler. Diğerleri sadece bireysel olarak açılan fabrikaları söylemek zaten yanlış olur. Belediye anlamında yapılan hizmetleri yok denecek kadar az. Biz bunların sayısını artıracağız. Bütçeyle ilgili zaten çalışmalarla ilgili biz büyükşehirle de irtibata geçeceğiz. Avrupa Birliği ve diğer bölgelerdeki belediyelerle de şu anda istişare halindeyiz. Projelerimiz o konuda hazırlanmaya başlandı. Arkadaşlarımız fizibilite raporuna göre projeler üretip Avrupa Birliği ile de görüşeceğiz. Yani şu şekilde söyleyebilirim, biz 5 yıllık süre zarfında Hilvan'ı örnek bir belediye yapacağız. Sadece lafla değil, gerçek anlamda Avrupa'nın kıskanacağı bir kent yapmak için mücadele edeceğiz. Bu sadece bizim encümen arkadaşlarımızla, belediye meclis üyelerimiz ya da belediye çalışanlarımızla olmaz. Biz bütün halkı bu çalışmalara dahil edeceğiz ki gerekli verimi elde edelim. Biz borçla ilgili gerekli çalışmaları yaptık. Biz zaten biz kendimiz de özel olarak belediyenin teftişini yapacağız. Hafta içi arkadaşlarla birlikte istişare edeceğiz. İçişleri Bakanlığı'ndan da biz yeniden müfettiş incelemesi isteyeceğiz. Yakın tarihte hazırlanan bir rapor var. Biz o raporu kabul etmeyeceğiz. Çünkü o dönemde biz burada değildik. O raporun şeffaf hazırlandığı konusunda şüphelerimiz var. O yüzden biz İçişleri Bakanlığı'ndan da biz yeniden de müfettiş raporu hazırlansın diye talepte bulunacağız. Talebimiz şayet reddedilirse biz kendimiz bir komisyon kuracağız ve belediyenin bütün işlemlerini geriye dönük olarak hazırlayacağız ve bir suç unsuru tespit eder isek biz bununla ilgili gerekli yasal işlemleri başlatacağız. Ve tamamını halkla da paylaşacağız. Gerekirse herkese mesaj da atabiliriz, herkese mektup da gönderebiliriz. Herkesi davet edip halk toplantıları düzenleyerek de biz bunların hepsini açıklayabiliriz. Billboardlarda olsun, belediye binasında olsun tabii ki biz bunların hepsini ifşa edeceğiz. Artısıyla eksisiyle, artısı da varsa artısını da ifşa edeceğiz, eksisi varsa eksisini de ifşa edeceğiz. Biz zaten DEM Parti Adalet Partisi'dir, DEM Parti Hizmet Partisi'dir. Bunu herkes de biliyor. Zaten Hakkari'ye kayyum atanması da bunun bir örneğidir. Hakkari'de belediyeyi DEM Parti kazandı. Halk iradesini sandıkta yansıttı. Hilvan'da da seçmenlerin iradesi gasp edildi, sandıkları yakıldı. Nasıl ki 31 Mart'taki irade gaspına karşı 2 Haziran'da büyük bir ders verildiyse Hakkari'de de aynı şekilde gerekli ders verilecektir. Halkın olanı halka verilecektir. Adaletten bahsettik. Bizim ne belediye çalışanları, memurlarıyla ne emekçileriyle hiçbir şekilde işten çıkartma, işe almayla ilgili hiçbir çalışmamız yok. Olmadı da hiçbir zaman içinde olmaz. Bizim burada bazı kıstaslarımız var. Herkes şeffaf olacak, herkes halk için, hizmet için çalışma yürütecek. Bunu yaptığıysa herkes kendi işini yapar ise, görevini layıkıyla yaparsa hiçbir belediye çalışanların işiyle alakalı biz herhangi bir işlem yapmayacağız. Son olarak ekleyeceğim şey, biz bugün bir daha gördük ki Hilvan halkı belediyesine sahip çıktı. İkinci defa, daha sonra üçüncü defa çıktı. 31 Mart'ta da çıktı, 2 Haziran'da da çıktı. Bugünkü tebrikleri almada da halk gerekli olan mesajı verdi. Umarım herkes bunu iyi anlar. Biz zaten görevi başladığımız gibi biz belediye olarak birçok kurumla da istişare ettik. Belediye halk için vardır. Biz resmi kurum ayrımı gözetmeksizin belediyenin yapabileceği her türlü hizmeti herkese götüreceğiz. Hilvan halkı da bunu iyi bilsin ki adaletli, şeffaf, hesap veren, hizmet getiren bir belediyecilik anlayışını biz Hilvan'a getireceğiz ki 5 yıllık süreden sonra kim gelirse gelsin bu anlayışı devam ettirmek zorunda kalacak. 40 yılı aşkın süredir önceki sistem devam ettiği için hiç kimse hizmet odaklı çalışmadı. Rantla ilgili çalışmalar yürütüldü. Biz bu hizmeti bu halka yansıtır isek ve halk da belediye çalışmalarında aktif rol alır ise bundan sonra kimin geldiğinin pek bir önemi kalmaz. Belediye ön planda olur. Biz zaten 2 gündür görev başındayız. Mesaj sisteminde bütün halkımız da bunu görmüştür. Hiçbir şekilde biz belediye başkanlarımızın isimlerini orada belirtmiyoruz. Hilvan Belediye Eş Başkanlığı olarak biz mesajımızı atıyoruz. Belediye başkanı olarak isim belirterek yapmıyoruz. Burada biz belediyemizi ön plana alacağız.
5 aya yakındır, 5 aya yakındır biz Hilvan'da seçim çalışmasını yürütüyoruz. Gerçekten halkımızla beraber, yönetimimizle beraber, partimizle beraber, vekillerimizle beraber bir bütün olarak çok güçlü bir çalışma yürüttük. Gezdiğimiz ev, köy, gezmediğimiz köy, girmediğimiz mahalle ya da içmediğimiz çay kalmadı.
Bu yönüyle bütün evlerde, bütün köylerde aldığımız talepler, aldığımız sorunlar gerçekten bir bütün olarak değerlendirdik ve bu halkımızın yıllardır ne kadına yönelik, ne gençlere yönelik hiçbir iş istihdamı, hiçbir sosyal tesis, hiçbir etkinlik, kadına yönelik de hiçbir kurumun kadın faaliyetin burada olmadığını beraber gördük, halkımızla bunu gördü. Biz DEM olarak ve kadın olarak, eş başkan olarak Hilvan'da yapacağımız çalışmalar kendi partim adına ve eş başkanlık adına öncelikle kadına iş istihdamlarını yaratacağız. Gençlerimize kültür merkezlerini, kurs yerlerini ve kadınlara iş istihdamı yanında semt pazarları, kadın kooperatiflerini yapacağız. Kadınların kendini bulabildiği, kadınların söz sahibi olduğu, kadınların kendi kadın olduğu hissettiği ve kendi emeklerine sahip çıktığı bir alan yaratacağız. Çünkü Hilvan kadını yıllardır bu tür faaliyetlerden ve bu yapılan çalışmalardan maruz kalmış. Bundan dolayı da gerçekten biz bütün gücümüzle, bütün hizmetlerimiz kadınlar için ve gençler için olacak. Kadının burada söz sahibi olması derken kadın bütün alanlarda öncü olması gerekiyor ve kadın Hilvan'da en çok emek veren kadınlardır. Ama kadınların emeği hiçbir şekilde görünmüyor ve görünür kılınmıyor. Bunun için de biz bu çalışmalarımızı gerçekten hep kadınlar üstüne yürüteceğiz. Kadınların emeğini görünür kılacağız. Kadınlar her zaman bir adım arkadadır. Erkeklerin bir adım arkasındadır. Biz bunun eşit temsiliyet ve yerel belediyecilik halka dayalı demokratik, ekolojik kadın paradigmasıyla kadınların öncülüğünde bütün çalışmalarımızı yürüteceğiz ve bunu kadınlarla danışıp, kadınlarla konuşup, kadınların taleplerini alarak, kadınlarla birlikte beraber bütün projelerimizi hazırlayıp kendi başıma hazırlamayacağım. Bir eş başkan olarak beraber hazırlayacağım ve kadınlarla danışarak yapacağız. Bunun için de ben buradaki Hilvan kadınlarına güveniyorum. Biz burada çok güçlü bir çalışma yürüteceğiz ve güçlü alanlar yaratacağız kadınlar için. Güvenim sonsuzdur bütün kadınlara. Buna da inanıyorum ve Hilvan için, gençlerimiz için ve kadınlarımız için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ben bundan kendime de güveniyorum ve aldığımız kadın paradigmasında güveniyorum ve kendi yaptığımız pratiklerimize de güveniyoruz. Biliyorsunuz bizim pratiklerimiz ve Önceden aldığımız belediyelerde Van'da, Diyarbakır'da, Batman'da buna yönelik bu çalışmalarımızı yapabileceğimiz çalışmaların örnekleri mevcuttur. Onlara bakarak ve onları esas alarak bu çabamızı burada da göstereceğiz. Bunu burada da uygulayacağız. Gezdiğimiz köylerde çoğu park, çocuklarına park alanları ve mesela taziye evleri var, kadın tarafı yok. Erkeğe yapılmış. Erkek mevcut taziye evinde erkek oturuyor ama kadın evlerde taziyeleri kabul ediyor. Buna yönelik bizim bunda çabamız olacak. Biz bununla yönelik sözle verdik. Her gezdiğimiz köyde, her gezdiğimiz kırsal mahallede, kırsalda gerçekten talepleri çok yok. Yani şu yönüyle kendini anlatabilecek, kendini emeklerini görünebilecek alanlar yaratmamızı istiyorlar. Biz de onlara bunun sözünü veriyoruz. Bütün taleplerini yerine getireceğiz. Yani şunu söyleyebilirim. Yıllardır bu mevcut olduğu park, durduğumuz park hiçbir zaman halka açık değildi. Sadece belediye çalışanları oturuyordu. Biz bugün burada bizim için gurur vericidir. Belirttiğim gibi bu parkın halka açık olmaması üzücü bir durum ve Hilvan halkı küçük bir yer biliyorsunuz, büyük bir köy nezdinde ama halkı hiçbir zaman bu parka adım atmamış. Biz bugün gerçekten bu halkı bu parka davet ettik ve tebrikleri kabul ettik. Bizim için gurur verici, mutluluk verici, halkımızla bir arada olmak, halkımızla iç içe olmak, kadınlarımızla iç içe olmak, çocuklarımızla, gençlerimizle hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün tebrikleri kabul ettik ve onlara minnettarız. Hilvan halkına minnettarız, gençlere minnettarız, kadınlara minnettarız. Bu park halkın parkıdır. Bu park belediyenin parkı, belediye halkın belediyesi hizmet için buradadır. Bu park da halka açık olmalıdır ve halka hizmet vermelidir. Bunun için de bütün Hilvan halkına teşekkür ediyorum. Bugün bizi sıcak karşıladıkları için, beni onurlandıran işte bu kadınlar, işte bu kadınlar. Ben bu kadınlar için buradayım. Hilvan kadınları için buradayım. Onlarla gurur duyuyorum. Onlarla başım dik ve beraber çalışacağız. Beraber belediyemizi yürüteceğiz. Teşekkür ediyorum bütün kadınlara.
Seyda silavê germ gelê Cirnê Reş ra dişînim. Ez spasiyê xwe ji wan re dikim. Ew tekoşîna ku 46 sal me mücadelekî mezin dayî, îro jî gelê Cirnê Reş bi ser ketî. 31 Adarê de em bi ser ketin, li ber fîlm û dek û dolabê wan hilbijartin betal bû, avêtin 2 Hezîranê. Ji 2 Hezîranê de jî gelê Cirnê Reş îrada xwe car di beyan kir, xwedî li partiya xwe derket.
Ji ber vê jî ez hemû gelê Cirnê Reş re silavên germ dişînim. Wan çawa di sandiqê de ji demê re xwedî derket, li vir wa em ê jî gelê xwe re xwedî derkevin. Ez spasiyê xwe ji wan re dikim. Niha jî di sîstema AKP û MHP li Geverê bi ser neket sandiqê de, dixwaze bi zordarî qayim avêtî îrada gelê Geverê. Ji ber wî jî em wan şermezar û nalet dikin. Spas dikim. Bijî berxwedana gelê Geverê. Bijî berxwedana gelê Cirnê Reş. Spas û rêz.